Bir Letonya Masalı. Vızzz, sağdaki. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkelerden birinde yaşayan kralın üç kızı varmış. Bunlardan bir tanesi öz kızıymış. Diğer ikisi üvey kızlarıymış. Kral yaşlandıkça kızını kime bırakacağını düşünür dururmuş. Bir an önce evlendirip kendi yuvasını kurmasını sağlamak doğru olur diye düşünmüş. Ama kızıyla evlenecek delikanlıyı nasıl seçecekmiş? İşte sorun buymuş. Kral kendine damat olacak, yani yarın bu ülkeye kral olacak talihli gencin akıllı, cesur ve yetenekli olmasını istiyormuş. Bu nedenle kızıyla evlenmeye gelen gençlerden üç şeyi gerçekleştirmelerini bekliyor, istediklerini yapamayanları geri çeviriyormuş. Kralın kızıyla evlenmek isteyen pek çok genç düş kırıklığıyla geri dönmüş kendi ülkesine. Kralın köylerinden birinde bir çiftçinin üç oğlu varmış. Bunlardan ikisi cesur ama kibirli gençlermiş. Kendi çıkarlarını her şeyin önünde tutar, başkasının hakkını gözetmezlermiş. Üçüncü kardeşleri ise herkesin iyiliğini istermiş. Bu nedenle abileri ona yufka yürekli adını takmışlar. Önce iki büyük kardeş yola çıkmış. Kralın sarayına doğru giderken yolda çalışan karıncalar görmüşler. Onları izleyip yuvalarını bulmuşlar. Eğlence olsun diye karıncaların yuvasını eşeleyip yıkmışlar. Ardından göl kıyısında ördekler görmüşler. Yakalamak için ördekleri taşlamışlar. Hepsi havalanmış ama bir tanesinin kanadı kırılmış. Kanadı kırık ördek sazlıkların arasına saklanmış. İki kardeş yola devam etmişler. Saraya yaklaştıklarında ağaçlarda arıların kovanlarını görmüşler. Bal yemek için kovanları bozmuş, arıları kovalamışlar. Sonunda saraya ulaşmışlar. Ama keşke ulaşmasalarmış. Çünkü kralın söylediklerini yapamadıkları için ertesi sabah ülkeden kovulmuşlar. Aradan bir süre geçmiş. Abilerinden haber çıkmayınca en küçük kardeş yani yufka yürekli talihini denemeye karar vermiş. Saraya giderken yıkılan karınca yuvasını görmüş. Suyla biraz çamur yapıp yuvanın yıkılan yerlerini onarmış.
Daha sonra göl kenarındaki yaralı ördeğin kanadını mendiliyle sarmış, onu iyileştirmiş. Ardından kovanları yıkılan arılarla karşılaşınca onlara acıyıp kovanlarını tamir etmelerine yardımcı olmuş. Sonunda saraya varmış. Kral ilk iş olarak delikanlının önüne üç çuval tahıl koymuş. Bunların her birinde buğday, mısır ve çavdar karışmış halde. Sabaha kadar bunları ayırıp üç ayrı çuval yapabilirsen ne iyi. Yoksa hemen ülke dışına sürülürsün. Oğlan kara kara düşünmüş. Uğraşmış, didinmiş ama ne çare. Sonunda yatıp uyumuş. Sabah bir de ne görsün? Gelirken yardım ettiği karıncalar yardımına koşmuş. Bu işi bitirmişler. Buğdayı, mısırı, çavdarı ayırıp üç ayrı çuvala doldurmuşlar. Kralın ikinci sınavı göle atılan bir anahtarı bulup çıkarmakmış. Delikanlı sulara dalıp çıkarken ördek yardımına yetişmiş. Anahtarı bulup delikanlıya getirmiş. Kral çok şaşırmış. Şimdiye kadar kimsenin başaramadığı işleri başarıyormuş bu saf oğlan. Sıra son sınava gelmiş. Kral kızlarını huzuruna çağırmış. Öz kızımın hangisi olduğunu bilirsen onunla evlenebilirsin. Bilemezsen seni ağır bir ceza bekliyor. O sırada pencereden bir arı girmiş salona. Delikanlının başının çevresinde vızıldarken şöyle fısıldamış. Vızzz, sağdaki, vızzz, sağdaki. Sağdaki demiş oğlan. Gerçekten de sağdaki kralın öz kızıymış. Kırk gün kırk gece süren düğünle evlenmişler. Birlikte çok mutlu yaşamışlar. Kraldan sonra onun yerine geçen delikanlı ülkesini pek güzel yönetmiş. Herkesin mutlu olmasını sağlamış.